Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni mahalledeyiz. Aslında Avcılar diye geçen bölgedeyiz. Denize çok yakın, Altınkum sahiline çok yakın konumda güzel bir villa tanıtacağım. Tadilatı yeni bitti. üç artı bir cadde üzerinde. İsterseniz kendinize ait park alanı yapabilirsiniz. Denize de Altınkum sahiline de maksimum uzaklığımız bir kilometre yoktur. Gerçekten güzel bir yer. Konum harika. Bu bölgelerde artık üç artı bir dairelerin üç, üç buçuk, dört milyon olduğu bir bölgeden bahsediyorum. üç milyon beş yüz bin T L artı pazarlığımız var. İçerisinde kısmi eşyalı tadilatta yapılmış güzel bir yazlık izleyeceksiniz. Böyle devam eden bir alanımız var. İstenirse depo yapılabilir. Üst taraf zaten pergole ile kapatılmış. Çok şık olmuş ve yeşil alan olarak kullanabileceğiniz oldukça fazla alan var. Yan tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. Burası garaj kısmıymış. Tadilatla birlikte burayı bahçe yapmışlar. İstenirse siz tekrardan buradan bir giriş kapısı açarak kapalı otopark ya da açık şekilde bir otopark yapabilirsiniz. Çok güzel bir zeytin ağacımız var. Köşeden bir gösterir misin evi? Harika duruyor. Böyle bir çıkıntı var. Depo olarak kullanabilirsiniz ya da buraya bir sabit barbekü yapabilirsiniz. Ama bahçeyi garaj olarak kullanmayacaksanız bahçede bu işleri halletmeniz daha mantıklı olur. Çünkü burada oturulabilecek güzel bir kamelya da yapabilirsiniz isterseniz. Ev güzel. Terası cam balkonla kapatmışlar. Ön tarafa gördüğünüz gibi pergole yapmışlar. Burayı da isterseniz kış bahçesi tarzında kapattırabilirsiniz. Konum güzel. üç milyon beş yüz bin T L. E tamam, doğru. Artık bu tarz evler de bu fiyatlara geldi ama çevremizde iki artı bir, üç artı bir daireler üç buçuk dört milyona satılıyor arkadaşlar. Siz bahçeli bir villa sahibi olacaksınız. Hem de denize yürüme mesafesinde. Bölgenin en iyi yerlerinden bir tanesi. Cadde üzerinde. Bu cadde öyle çok sık araba geçen bir cadde değil. Bir gösterir misin? Harika bir cadde. Yol genişliğinden dolayı cadde diye adlandırıyoruz. Yoksa öyle çok aktif bir şekilde araçların geçtiği bir yer değil. E günlük kiraya da verebilirsiniz. Girdiğimizde direkt salona giriyorsunuz. Gayet güzel bir salonumuz var. Yerler laminat. Eşyalar dediğim gibi kısmi eşyalı istenirse değiştirilebilir. Bir televizyon alanı var burada. Vestel marka bir televizyonumuz var. Her şeyiyle elektrik, su, altyapısına kadar her şeyle birlikte değişti burası. Tamamen yenilenen bir ev oldu. Fiyat da bence artık gayet makul denilebilir. Kelepir demiyorum tamam ama fiyatlara baktığımızda da artık bu tarz evler dairelerden daha alınabilir hale geldi. Adamlar daire yapıyor. Aynı mesafedeyiz Altınkum'a. dört milyon istiyorlar şu anda üç artı bir dublekse ki çatı katı zaten kaçak. Çatı diye bir şey yok. Burada da güzel bir mutfağımız var.
Mutfak şık. Böyle ayrı mutfak gibi. Zaten köşeye alınmış. Gayet güzel. Lake dolaplar, üstte ve altta antresit çerçevemiz var. Buradan o depo yapabilirsiniz dediğim kısma da bir pencere bırakmışlar. Güzel olmuş. Granit bir tezgahımız var. Tezgah arasında seramikler, küçük seramik görünümlü büyük seramikler bunlar. Aralarda da antresit renkte derzler atılmış. Güzel olmuş ama değil mi? Böyle güzel yani, oturulabilir bir ev. üç milyon beş yüz pazarlığı da var denildi. Şimdi burada böyle bir lavabomuz var. Tabi buraya bir de banyo için böyle bir şey koymuşlar. Belki ayak falan yıkanırken daha rahat olur diye düşünmüşlerdir. Gayet güzel kullanılabilir lavabomuz var. Bunun kapısı da pimapen yerine normal kapı olsa çok daha güzel olabilirmiş. Merdivenlerde mavi ışıklar kullanılmış. Merdivenlerin genişliği de güzel. Şimdi bunlar eski kooperatif evler olduğu için ne kadar yapılırsa yapılsın tabii ki bazı yerleri böyle eski kalabiliyor. Nedir mesela? Bu antre kısmında bir dolabımız var. Eskiden yüklük diye tabir ettiğimiz kısım şimdi böyle dolap. Ben mesela buraya almış olsam bunu ortadan tamamen kaldırır, çamaşır makinesi tesisatını buraya bırakırdım bir şekilde. Ama böyle de kullanılabilir. Terasta çözmüşlerdir onu. Burada küçük bir odamız var. Ortalama dokuz metrekare civarında bir oda. Eski evler olduğu için oda metrekareleri tamamen böyle. Aslında bu kooperatif evlerinin tamamı bu şekilde. Böyle bir odamız var. Yine laminat yapmışlar. Belki iki oda birleştirilip kullanılabilir. Burada bir balkon var. Balkon çok güzel ama. C N C kesim korkuluklar var burada. Arkalı önlü bitişik nizam. Şurayı gösterebilirsin bak, yan taraftaki evi. Ön tarafla arkanın birleştiği noktayı oradan net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu balkona diğer odadan da çıkabiliyorsunuz. Panjur eski sistem panjurlardan. Raylı sistem. Yan tarafındaki oda daha geniş. on iki on üç metrekare boyutunda bir oda. Şöyle kullanılabilir. Yan taraf giyinme alanı, burası yatak odası tarzında kullanılabilir. Zaten yukarıda bir odamız var. Artı kapatılmış bir terasla birlikte oda olarak kullanırsanız artı bir odamız var. İstenirse şuradan bir kemer açılıp giyinme odası orası olabilir ya da birleştirilip bir şekilde değerlendirilebilir. Çok daha güzel olacaktır. Gayet güzel. Tavan yüksekliği de güzel. Eski evler olduğu için güzel. Kullanışlı. Buradan da balkona çıkışımız var. Şimdi sıra geldi Genel kullanım banyo, lavaboya. Çamaşır makinesini zaten burada çözmüşler. Oradaki yüklüğü bu yüzden ellememişler. Güzel olmuş. Orada bir klozetimiz var. Duşumuz var. Yenilenmiş bir ev. Tabii ki güzel. Eksik var mı bakıyorum. Rutubetten var mı bakıyorum bunların hepsine ki şimdiden sizi uyarayım. Çıkıp bunun için gelmeyin. Geldiğinizde de kötü bir olayla karşılaşmayalım. En üst katta şimdi bir terasımız varmış. Orayı kapatmışlar dediğim gibi. Artı bir de ebeveyn banyolu oda var. Buraya çıkacağız şimdi. İlk odaya bakalım. Oda çok geniş. Üst tarafı lambiriyle kapatmışlar. Yan taraflar zaten kapanmış bir durumdayken herhalde balkonu içeriye almışlar büyük ihtimal. Güzel olmuş ama burası değil mi? Geniş, güzel. Güzel bir yatak çıkar buradan da, yatak odası çıkar yani. Her şeyi sığdırabilirsiniz. Artı ebeveyn banyosu da var. Hem bu odanın yan tarafı da kullanma şansı var. Değil mi? Zaten buraya her şeyi sığdırırsınız. Oraya da iki üç tane berjer bırakılabilir. Daha güzel olur. Böyle de bir ebeveyn banyomuz var. Güzel, burası da güzel, kullanışlı. Klozet bırakmışlar zaten. Orada duşakabinimiz mevcut. Gayet şık. Kapılar lake değil bu arada. Ama temiz kapılar, kullanışlı kapılar. Şimdi şu göbek olmamış mesela. Lambiri yapılmış ya, buraya daha farklı bir avize de olabilirdi. Değil mi? Bu camlar füme olsa daha güzel olurdu. Ama gün ışığından bu şekilde faydalanabiliyorsunuz. Bunları açtığınızda da zaten komple açık olmuş oluyor burası. Silme konusunda da rahatlıkla silebilirsiniz orayı. Şimdi burada da küçük bir teras varmış. Terası komple kapatmışlar. Aslında ikisi de terasmış. Kapatıp bir yere oda yapıp bir yere de böyle bırakmışlar. Burada iki tane berjer bırakılabilir. Değil mi? Harika olmaz mı? Zaten yolun tam ortasındasınız gibi. Her tarafı görüyorsunuz. Altınkum'a çok uzak değilsiniz. Park alanı yapabileceğiniz bir alanınız var. Ortalama iki yüz iki yüz yirmi metrekare bir arsa payı var arkadaşlar buranın. Güzel bir yer. Zaten karşıdaki evlerden de anlaşılıyordur. Onlarla bunlar aynı tarihlerde aynı kişilerin yaptığı yerler. Yani kooperatif arsaları kooperatif yapmışlar. Tabi zamanında buralar bomboşken yapılmış yerler bunlar. Belki de bu bölgenin ilk yerleşim evleri bunlar. Daha sonrasında tabi yukarılara villalar artı daireler yapıldı. Güzel bir yer. Bence alınabilecek yerlerden bir tanesi. üç milyon beş yüz bin T L artık fiyat konusunda değerlendirmek tamamen size kalmış. Alıcısını bekliyor. Sürçülisan ettiysek affedin. Hızlıca genel olarak her şeyine baktık. Bu arada evin tamamı laminat. Aşağıdan başlıyor. Yukarıya kadar her tarafı laminat yapmışlar. Güzel olmuş. O da daha sıcak olmasını sağlamış. Kış aylarında daha rahat bir kullanım alanı sunuyor. Zaten yazın da bahçedesiniz.
Çoğunlukla çok da güzel olmuş. Ön taraftakini de kapatırsanız pergole gibi yapılan yeri kış bahçesi tarzında harika olacaktır ki burası da kışın kullanılır. Bak içerisi nasıl sıcak değil mi? Dışarıda biraz soğuk var. İçerisi çok sıcak. Sürçülisan ettiysek affedin. Kendinize çok iyi bakın. Beğenip yorum yaparsanız da bize destek vermiş olursunuz. üç milyon beş yüz bin T L'ye Altınkum sahiline çok yakın yazlık sahibi olabilirsiniz.